T R T Genel Müdürü Zahit Sobacı işte e, sanatçının T R T'nin Teşkilat dizisinde e, görev alan sanatçının işte T R T'ye yönelik ifadelerinden dolayı böyle bir ifade kullandı. Ama mesele o değil aslında. Mesele boykot kararı alındıysa boykot, e, e, öbür boykotu da bu boykotu da onun mimarı belli.
Peki nereye bağlıyorsun?
Yani gençler, bir dakika şimdi
Bir şey ekleyebilir miyim müsaade ederseniz sonrasında?
Tabii.
gençlerle vesairelerle bunları getirip de bunları bahane etmenin bir anlamı yok. Şimdi evet gençler içeride, e, o gençlerin içeride olduğu söyleniyor, onlar için yapıldığı söyleniyor. Aslında bu da bir R olayı. Yani gençlerle ilgili böyle bir samimi bir çıkış ben görmüyorum. Orada vandallıklar yapıldı. Orada saldırılar oldu. Orada polise balta fırlatıldı.
T R T'nin açıklaması da burada.
Evet. Bak T R T'nin itibarını ve marka gücünü korumak T R T yönetiminin en önemli bilmem ne devam ediyor.
Ama zannediyorum oyuncunun sözleşmesi T R T ile değil yapımcı firmayla.
Burada, burada, bu, bu, burada, burada şunu eklemek lazım.
Genelde öyle olur.
Ben